Geçirelim uşaklar, gel gel bir tane ama bu güzel
Trabzonspor çocukluk aşkım. Doğduğumdan beri Trabzonspor'la doğdum, Trabzonspor'la büyüdüm. Annem, babam, abilerim, kardeşlerim, bütün aile komple Trabzonsporluyuz. Sen e, Ağrılısın. Hani Trabzonspor e, ne alaka? Hep bunları şu şekilde söylüyorum. Trabzonspor sonuçta bir Anadolu takımı, büyük bir kulüp. Şampiyon olmuş. Çok büyük başarıları var. Yani çok da aslında şampiyon olsun diye e, sevmedik, tutmuyoruz. O farklı bir sevgi, farklı bir aşk, farklı bizim için farklı bir şey. Bordo Mavi seviyoruz. Sürekli Trabzon'a gelmeyi, stada gelmeyi ben çok çok istiyordum. O hep hayalimde vardı. Beşiktaş Trabzonspor maçını e, orada benim bir tane videom vardı. Son dakikada gelen e, Cornelius'un golü vardı. Bordo Mavi Gönüller Derneği başkanları falan bana oradan ulaştılar. Şu an e, çok sabırsızlanıyorum. Hani maç saati bir önce gelse de içeri girsek oranın ortamını, atmosferini falan çok merak ediyorum.
Çeşmenin çanağından su içtik kanar kanar. Ya güzel taraftarları gene geldik yan yana.
Şu an düşünüyorum yani o anki stada girişimi ben e, inşallah bayılmam. <laughs> Onu söyleyeyim. Heyecandan. Gerçekten çok çok heyecanlıyım. Eve gidince ne anlatacağım şu atmosferi, şu heyecanı. Yani yaşamak lazım ya. Gerçekten yaşamak lazım yani. Televizyondan izlemek farklı bir duygu ama şuradan canlı oturup şöyle şu atmosferi şöyle yani çok farklı bir şey gerçekten. Çok güzel bir duygu ya.